Azize, Tak Tak Sahur buraya kadar gelmiş. Polisi aramamız lazım. 1 1 2. Bakalım. Tung Tung Sahur da orada galiba. Orada hala.
Nereye gittiler bunlar acaba ya?
Hazırsanız başlayalım.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Azize, Tak Tak Sahur buraya kadar gelmiş. Gördüm. Ben de. Nasıl yapabilir? Ne plan bulmamız lazım? Ben de bilmiyorum. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Bence onu bir korkutalım. Evet. Tak Tak Sahur herkesi korkutuyor. Artık biz onu yakalayalım. Polisi alıyorum. Ondan sonra artık hiçbir çocuğu yakalayamaz. Azize, onu oyalamamız lazım. Bizim hep peşimizde olması lazım. Hadi gidelim. Hadi gel. Tak Tak Sahur gel. Tak Tak Sahur gelsene. Bizi yakala. Geliyor kanka, gel. Gel gel. Ayak izlerini görüyor musun? Polisi aramamız lazım. 1 1 2. Hadi şimdi konuş. Alo.
Buyurun.
Hemen gelmeniz lazım.
Konu nedir?
Tak Tak Sahur burada.
Ne tak tak sahur mu? Hemen geliyoruz.
Tamam. Kaç dakikaya gelirsiniz?
5 dakikaya oradayız.
Tamam, hadi bay bay. Aslı aradım. 5 dakikaya burada olacakmış. Peşimizde olmaya devam etmemiz lazım. Evet. Şöyle. Koş. Şuraya gidelim. Tak Tak Sahur bizi yakalayamaz. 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 Azize, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Neymiş? Tak Tak Sahur'u bu çocuklardan uzaklaştıracağız. Beni takip et. Tamam. Zaten onun dikkatini çektik. Şimdi biz buradan kaçarsak o da bizim peşimize gelecek. Koşuyormuş gibi yapalım. Koşuyormuş.
Kaçalım. Bak orada kelebek.
Sizi yakalayacağım şimdi ben. Bekleyin.
Azize ne yaptın? Duydu bizi. Onu tekrar kendimize çekmemiz lazım. Tamam o zaman. Onu kışkırtmamız lazım. Birazcık burada bekleyelim. Birazdan polis gelir. Evet. Ama eğlendik değil mi Azize? Evet. O zaman birazcık daha da yürütelim. Tamam o zaman. Tekerce bakalım. Tung Tung Sahur da orada galiba. Orada hala. Orada gel. Eğil. Eğil. Altta olabilir. Alta bakma. Altta mı? Gelmiş.
Nereye gitti bunlar ya? Ama buralarda bir yerdeler. Arayıp bulmam lazım.
Gel birazcık koşturalım. Peşimizde koşsun. Hadi gel. Burada. Burada.
Nerede bunlar? Neredeler acaba? Neredeler? Buradan hiçbir şey görünmüyor. Nereye gittiler bunlar acaba ya?
Gel. Arkasından Azize. Gel. Yakalandık. Ne yapacağız? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şarkı söyleyeceğiz. Evet. Tak tak sahur, tak tak sahur, tak tak sahur. Tak tak sahur, tak tak sahur, tak tak sahur, tak tak sahur. Tak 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 sahur, tak tak sahur, tak tak sahur.
Sizi yakaladım. Kapıyı kapattılar üstüme.
Arkana bak. Evet. Tak tak sahur bizi buraya kadar yakalamış.
Evet. Sonunda yakalandınız.
Evet. Tak tak sahur. Biz kaçmayacağız senden. Lütfen arkadaş olalım mı? Biz bir tane sen de dondurma alırsak arkadaş benimle olur musun?
Bir tane dondurmaya olmam.
Evet.
Başka şeyler de isterim.
Tamam. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Gel.
Önce bir tane araba alalım. Ben ne istersem onu alacak mısınız?
Tamam.
Ben ne istersem alacak mısınız?
Evet alabilirsin.
Tamam.
Ne almak istersin?
O zaman ne istiyorum biliyor musunuz? Şimdi ben bundan istiyorum. Bundan istiyorum.
Ay bu bizi batıracak.
Bundan istiyorum.
Allah'ım ya Ay.
Bundan istiyorum.
Paramız gidecek.
Bundan da istiyorum.
Battık.
Bundan da istiyorum.
Battık. Tak sahur artıyor.
Bundan da istiyorum. Olsun, iki tane istiyorum. Başka ne alsam, ne alsam, ne alsam. Bu kekten de istiyorum. Bir sürü bunlardan da istiyorum. Bunlardan da istiyorum.
Ay bizi batırdı.
Hepsinden istiyorum.
Hepsini istiyorum, hepsini istiyorum, hepsini istiyorum.
Ama hala. İstersen mağazayı alabilirsin.
Alır mısınız gerçekten?
Evet.
Tamam, alıyoruz, hepsini istiyorum. Bunların hepsini alın. Ben gidiyorum, siz getirin, tamam mı?
Evet. O sonunda polis geldi. Evet.
Tung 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 tung.
Neyse evimize gidelim gel.
Kapının kilidini aldı, kaçırdı maymun. Bak elinde.